Türkiye-İsrail savaşı çıksa ne yaparsınız?
Ülkeyi terk ederim.
Neden?
Ölmeyeyim ya.
Türkiye-İsrail savaşı çıksa ne yapardın?
Alışveriş yaparım herhalde, bir şey yapmam.
Neden alışveriş yapacaksın?
<laughs> Ne bileyim, yapabileceğim bir şey yok çünkü.
Türkiye-İsrail savaşı çıksa ne yapardınız?
Çıkmaz inşallah.
Çıkmaz inşallah.
İnşallah çıkmaz da çıksa ne yapardınız?
Her bütün Türk kadını gibi savaşa katılırdım.
Nine Hatunlar gibi.
Nine Hatunlar gibi savaşa, gururla savaşa katılırdım.
Türkiye'yi savunarız tabii ki.
Teşekkür ederim.
Türkiye ile İsrail.
Türkiye-İsrail savaşı çıksa ne yaparsınız?
Direkt İsrail'i vururum.
Kanın son damlasına kadar mı?
Aynen savaşırız. Hiç sıkıntı yok kardeşim.
Türkiye-İsrail savaşı olsa ne yapardınız?
Türkiye-İsrail savaşı. Böyle bir şey manifest demeyelim ama tabii ki de Türkiye için sonuna kadar. Kanımıza kadar tabii ki de her zaman.
Savaşırız diyorsun. Nine Hatunlar gibi.
Evet, atalarımız onlar.
Sen ne yapardın Türkiye-İsrail savaşı çıksa?
Aynı şekilde. Ülkemi desteklemek için elimden geleni yapardım.
Evet, Allah korusun Türkiye-İsrail savaşı olsa ne yapardın?
Allah göstermesin, ne konuşuyorsun ya?
Ya abi işte ne ihtimal. Her şey olabilir.
Ben Almanya'da kalayım, hemen gelirim, savaşa gelirim.
Ciddi gelir misin abi?
Vallahi gelirim, yemin ederim gelirim.
Allah razı olsun senden. Bak güveniyor musun sen birbirine?
Benim vatanım ya, ne diyorsun sen?
Nasıl abi?
Bizim vatanımız, biz olmayacaksa kim gelecek?
Şüphesiz abi. Şüphesiz gelmek de lazım yani.
Yani geleceğiz abi.
Teşekkür ederim abi. Türkiye-İsrail savaşı çıksa Allah korusun ne yapardınız?
Vallahi ben destek olamam da olmaya çalışırdım yani.
Teşekkür ederim. Türkiye-İsrail savaşı çıksa ne yapardınız?
Türkiye-İsrail savaşı çıksa ilginç olurdu ya. Onlar domuz eti yemiyor. Biz de domuz eti yemiyoruz. Onlar sünnetli. Biz de sünnetliyiz. Bu kabuksuzların savaşı olurdu herhalde. Ama İsrail'in arkasında kabuklu Amerika var ya. Nasıl olacak?
Siyonizm de var.
Ama ne olursa olsun onların ne koyarız yani. Hiç önemli değil be.
Teşekkür ederim abi. Lütfen videolarımızı izledikten sonra kanalımızı takip edip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler.